Sahi ben ne zaman büyüdüm anne? Belki de hep büyüktüm. Olgunluğu öğretirken güçlü olmayı, güçlü durmayı bir miras gibi söylediklerin aklımda hala. Sahi ben hangi ara büyüdüm anne? Peki neden hala küçük bir çocuk kadar sevgine ihtiyaçlıyım? Hemen küsmelerim, suratımı asmam, senin kollarında olma isteğim, ufak bir üzüntüde gözlerimin dolması ve zamansız dudaklarımı büzmem. Tamam, güçlüyüm anne, İstediğin gibi ama işte yalnızken gel gör beni. Gel gör beni.
Nerede masallarım, nerede hayallerim? Ben ne zaman büyüdüm anne, kirlendi ellerim. Nerede sevinçlerim, o bahar gülüşlerim? Ben ne zaman güz oldum anne, döküldü çiçeklerim.
Çabuk unutuyorum kırgınlıklarımı, kin tutamıyorum, mesafe bırakıyorum. Sadece bu konuda bilirsin çok iyiyim. İnsanları çabuk tanıyorum ama yine de keşke iyi olsaydı dediğim çok oldu. Sessizlik benim diğer adımdı. Hep mutsuz değilim. Arkadaşlarım yanımda olunca şımarıyorum. Şakalar yapıyorum. Eğlenceli, keyifli oluyorum. Hala dans ediyorum. Şarkı söylüyorum yüksek sesle. Kimsenin gözlerinin içine bakamayacak kadar utangıcım hala. Az konuşuyor, çok düşünüyorum. Anne sahi ben ne zaman büyüdüm?
Kayboldum kör sokaklarda, gel de bul beni anne.
Anne, peki niye hala duygularım değişmedi? Kızamıyorum kimseye, öfkelenemiyorum. Başımı usulca öne eğiyorum. Peki diyorum içimden. Sitemim kendime ve hayal kırıklığı yakamı bırakmıyor.
Ne zaman
Çocukluğumdaki gibi resim yapıyorum, şiirler yazıyorum. Kendi dünyamda yaşıyorum. İçimde hala kocaman bir kalple seven küçük bir kız taşıyorum. Ve hala kelebekleri, gelincikleri, kedileri seviyorum. Ha bir de yalnızlığımı, duygularımı, düşüncelerimi içime atmıyorum, gizlemiyorum artık. Anne, herkese söylüyorum. Bak bu yazdıklarımı da okuyacaklar mesela. Sizi çok seviyorum anne.
Bahar düşlerim.
Çok seviyorum anne.
Ben ne zaman güz oldum anne, döküldü çiçeklerim.